Gecenin ve zamanın önemiyle ilgili çok önemli çünkü bu gece de önemli. Ramazan ayı zaten önemli. Ramazan ayının içindeki Kadir Gecesi çok kıymetli bir gece.
Bak bu Ramazan benim için bir milat olsun. Seneye kadar kendimi toparlayayım. Ben senin huzuruna geldiğim zaman yüzüm kararmasın, yüzüm düşmesin.
Karara bağlanmış her iş o gece paylaştırılır. Bu kitapta tarafımızdan verilen bir emirle o gece indirilmiştir. Biz elçiler göndeririz.
Yani melekler iniyor, sürekli bir iniş halindeler ve sen o arada namaz kılıyor olacaksın. Ve sen o arada dua ediyor olacaksın. Düşünsene yani denk gelmişsin böyle bir zamana.
Evet, evet.
O yüzden
Tövbe edeceksin, af dileyeceksin. Ne kadar muhteşem bir an değil mi?
gökleri ve yeri yaratan Rabbimiz bin yıllar öncesinden bunu söylemiş. Zamanın zamana üstünlüğü var diye.